Ben diş hekimi Rıza İnan, Denta Samsun Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniği e, Mesul Müdürüyüm. E, sizlere kısaca e, bir bilgilendirme yapma, yapmak istiyorum birkaç konuda. E, bunlardan en başta şu anda oldukça e, hayatımızı etkileyen, e, olumsuz yönde etkileyen e, Covid virüsüyle alakalı diş hekimliğiyle olan e, durumunu anlatmaya çalışacağım. E, şimdi diş hekimliğinde e, uzun yıllardır e, zaten e, biz maske ve gerekli önlemleri alarak hasta bakıyor idik. Yani zaten hazırlıklıydık diş hekimleri olarak. E, şu anda meslekler içerisinde, hekimlik mesleği içerisinde en az Covid e, rahatsızlığına yakalanan meslek grubu diş hekimliği. E, fakat bu önlemlerin alınmayacağı anlamına gelmiyor. Şu anda daha da fazla e, önlem alıyor tüm meslektaşlarımız. E, bunların başında ilk olarak e, hani kısaca ben kendi kliniğim, kliniğimle alakalı e, önlemlerden bahsetmek isterim. E, diğer diş hekimi arkadaşlarımızla, diğer meslektaşlarımızla aynı önlemleri e, aldığını düşünüyorum. E, şimdi ilk olarak yapılması gereken, bir hasta geldiği zaman e, kare kod uygulamasıyla, H E S kod uygulamasıyla hastanın e, herhangi bir izolasyon durumunun olup olmadığının e, ilk olarak kontrolü yapılıyor. Çünkü ne yazık ki hala insanlar izole olması gerekirken, e, bulaş olmuşken e, dışarılarda e, gönül rahatlığıyla gezip dolaşabiliyorlar. Bu çok oldukça yanlış bir şey. Kare, kare kod uygulamasıyla hastanın herhangi bir problemi olmadığını teyit edildikten sonra e, kliniğimize çıkıp e, hekimler olarak N doksan beş maskemizle e, gerekli dezenfeksiyon, sterilizasyon kurallarına uyarak hastanın tedavisi yapılıyor. E, bir fark burada ortaya çıkıyor. Hasta e, tedavisi bittikten sonra özellikle odaların çok güzel bir şekilde havalandırılması gerekiyor. E, aşağı yukarı iki hasta arasında bir yarım saat kadar havalandırma için e, ortamın e, temiz bir hava haline e, gelmesi için bir yarım saatlik bir bekleme yapılması gerekiyor. Bu koşullara dikkat edildiği zaman e, herhangi bir hastanın e, tedavisini gönül rahatlığıyla gelip yaptırabilme şansı e, mevcut. E, bunlara dikkat edildiği sürece sterilizasyon, dezenfeksiyon herhangi bir problem olacağını e, düşünmüyorum. Başımıza da gelmedi. E, diğer ülkelerde de çok da farklı prosedürler uygulanmıyor. Sadece Türkiye için değil, tüm ülkelerde aynı sistem uygulanmakta.